Şehrimize, hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı bir şekilde toplantımızı başlatalım. Hayırlara vesile olsun.
Bir İstiklal Marşı saygı duruşu toplantının açılışında başkanım.
Evet. Evet Ferhat Bey.
<clears throat> Başkanım gündemin ikinci maddesi, birinci maddesiyle başlıyoruz.
Tamam.
Belediye Meclis Katibi seçimi beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu on dokuzuncu maddesiyle Belediye Meclis Çalışma Yönetmeliği'nin on dokuzuncu maddesi uyarınca iki yıl süreyle görev yapmak üzere belediye meclis üyeleri arasından iki asil, iki yedek meclis katibinin gizli oyla seçimi hususundaki karar iptalini arz ederim.
Meclis bir ve ikinci başkanı seçiyoruz değil mi şimdi?
Evet. Pardon, başkan, başkan vekilini seçiyoruz arkadan.
Evet.
Evet.
Ondan sonra
Burada da e, birinci ve ikinci meclis başkan vekili oy pusulalarını dağıtalım isterseniz. Gizli oylamayla yapıyoruz. Başkan pusulanın üst tarafındaki bölüme e, asil üyeyi, yani birinci meclis başkan vekilini, alt tarafındakini de ikinci başkan vekilini seçiyoruz. Yani üst tarafa bir kişi işaretliyoruz, alt taraftan yine bir kişi işaretliyoruz. Aynı kişi olmamak üzere işaretliyoruz. O kutucukların herhangi birine bir nokta ya da bir çarpı koyarsanız yeterlidir.
Bir tane kaldı içinde.
Gülce Girgin, Esin Mutlu. Gülce'yi baş tarafa, Esin de ikinciyi. Esin de yedek var. Gülce Girgin, Esin Mutlu. Gülce Girgin, Esin Mutlu. İbra- İbrahim Gündoğan, Esin Mutlu. Arif Şallı, Mesut Engin. Gülce Girgin, Esin Mutlu. Gülce Girgin, Esin Mutlu.
İmparator Tayfur Gezen, Mesut Engin. Arif Şallı, İbrahim Gündoğan. <clears throat> Günaydın. Arif Şallı, Arif Şallı, iki tane Arif Şallı bulmuş. Bunun bir tanesini işaretliyoruz.
Birinci işaretledim.
Yok, yedeği de işaretliyoruz. Yani bir tanesinden bir tane yedekten işaretliyoruz.
Şöyle yapayım.
Yok, başla. Yok, başla. Asil olarak hangisini yazdık? Esin Mutlu yazmıştım birinci.
İkinci çıkan onlar. Kesinlikle ikinci. Gülce Girgin asil. İkinci sıradakiler yedek ikinci.
Tamam. Gülce Girgin beş oy.
Asil.
İmparator Tayfur Gezen, bunlar asiller okuduklarım. İmparator Tayfur Gezen bir oy. İbrahim Günaydın bir oy. Arif Şallı üç oy. Asil olarak beş oy alan Gülce Girgin birinci Meclis Başkan Vekili. Yedeklerde şu mu?
İbrahim Günaydın bir.
İbrahim Günaydın, Mesut Engin iki oy. İbrahim Günaydın bir oy, Mesut Engin iki oy. Esin Mutlu altı oy, Arif Şallı bir oy olmak üzere Esin Mutlu ikinci Meclis Başkan Vekili olarak seçildi. Meclis Katibi seçimi var başkanım bu bölümde. Burada iki asil, iki yedek olarak seçiyoruz meclis katiplerini. İnşallah. Sol tarafları, sol tarafları.
Bir. İstersen başka renk de yazalım.
Tamam, daha iyi olur.
Şöyle daha farklı. İkincileri kırmızı yapayım.
Ama nasıl olacak?
Biraz yavaş olur sadece, yeter.
Tamam. Tamam.
İki asil, iki yedek değil mi?
İki asil, iki tane yukarıdan, iki tane aşağıdan işaretliyoruz.
Ama üç tane olması lazım, yalnız işaretledim.
İki tane işaretliyoruz. Bunlar asiller burada. Sağ tarafta ise yedekler.
Ha, ikisi de asil olsun.
Tamam.
İbrahim Günaydın, Esin Mutlu, iki adet asil. İmparator Tayfur Gezen, Mesut Engin yedek. İmparator Tayfur Gezen, Mesut Engin asil. Arif Şallı, İbrahim Günaydın yedek. İbrahim Günaydın, Esin Mutlu asil. İmparator Tayfur Gezen,
Bir dakika, İbrahim Günaydın. Esin Mutlu.
Esin Mutlu asil.
Tamam.
İmparator Tayfur Gezen, Mesut Engin. <clears throat> İbrahim Günaydın, Esin Mutlu asil. İmparator Tayfur Gezen, Mesut Engin yedek. Gülce Girgin, İmparator Tayfur Gezen asil. Esin Mutlu yedek, bir tane yedek yazılmış. İbrahim Günaydın, Esin Mutlu asil. İmparator Tayfur Gezen, Mesut Engin yedek. <clears throat> İbrahim Günaydın, İmparator Tayfur Gezen asil. Alt, alt tarafta İbrahim Günaydın, Mesut Engin yedek. Yine aynı, aynı kişiye bir tane daha yedek koyuyoruz.
Evet, İbrahim Günaydın. Mesut Engin.
Mesut Engin.
Tamam.
İbrahim, <clears throat> İbrahim Günaydın, Esin Mutlu asil. Alt tarafta İbrahim Günaydın, İmparator Tayfur Gezen yedek. İbrahim Günaydın, Esin Mutlu asil. İmparator Tayfur Gezen, Mesut Engin. Gülce Girgin, İbrahim Günaydın asil. Mesut Engin, Arif Şallı yedek.
Gülce Girgin, asiller okuyorum baştan. Gülce Girgin iki, İmparator Tayfur Gezen üç, Mesut Engin bir, İbrahim Günaydın sekiz, Esin Mutlu altı. Yedekleri okuyorum. İmparator Tayfur Gezen altı, Mesut Engin yedi, İbrahim Günaydın üç, Esin Mutlu bir, Arif Şallı iki. Bu sıralamayla İbrahim Günaydın ve Esin Mutlu asil meclis katibi, e, İmparator Tayfur Gezen ve Mesut Engin
Bir yedek değil miydi ama? İki asil iki mi?
iki asil iki yedek. İbrahim Günaydın, Esin Mutlu asil.
Tamam.
Aynı şekilde Mesut Engin, İmparator Tayfur Gezen yedek üye. Bir yıl süreyle görev yapmak üzere belediye encümen üyesi seçimi var. İki adet. İki tane işaretliyoruz encümen üyesi. İmparator Tayfur Gezen, Mesut Engin. Mesut Engin, Arif Şallı. Mesut Engin, Arif Şallı. Mesut Engin, Arif Şallı. Mesut Engin, Arif Şallı.
Mesut Engin, Arif Şallı. Mesut Engin, Arif Şallı. Gülce Girgin, İbrahim Günaydın. Mesut Engin, Arif Şallı. Mesut Engin, Arif Şallı. Gülce Girgin bir oy, İmparator Tayfur Gezen bir oy, Mesut Engin dokuz oy, İbrahim Günaydın bir oy, Arif Şallı sekiz oy, Mesut Engin ve Arif Şallı belediye encümen olacak. Gündemimizin dördüncü maddesi beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu yirmi dördüncü maddesi ile Belediye Meclis Çalışma Yönetmeliği'nin yirmi birinci maddesi hükümleri uyarınca görev süresi bir yıl sıra, bir yılla sınırlı olmak kaydıyla belediye meclis üyeleri arasından seçilmesi gereken Plan Bütçe Komisyonu'nun her siyasi parti grubunun üye sayısının meclisteki üye tam sayısına oranlanması suretiyle seçimi gerektiğinden komisyon sayısının üç ila beş kişiden teşekkül olarak meclisimizce belirlenmesi ve seçim hususunda karar ittihadınızı arz ederim. Başkanım, <clears throat> meclisteki <clears throat> üye dağılımı itibariyle halihazırda toplam yedi Cumhuriyet Halk Partisi, iki Milliyetçi Hareket Partisi ve bir İYİ Parti üyesi toplam on kişi teşkil ediyor. Buradaki e, katsayıya göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki oy, yani üç kişilik bir komisyonda Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki oy, iki nokta on, e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin sıfır nokta altmış, İYİ Parti'nin sıfır nokta otuz temsil oranı var. üç üyenin de Cumhuriyet Halk Partisi'nden teşkili söz konusu. Eğer e, dört üyeden teşkil olursa üç Cumhuriyet Halk Partisi, bir Milliyetçi Hareket Partisi şeklinde, beş üyeden teşkil olursa dört Cumhuriyet Halk Partisi, bir Milliyetçi Hareket Partisi olarak temsil edilmesi gerekiyor. Öncelikle üye sayısını isterseniz açık oylamayla belirleyelim.
Evet, benim önerim e, bütçe komisyonlarında üç kişi olması.
Evet, bir açık oylayalım isterseniz.
Açık oylama yapalım. Üç kabul edenler.
Başka, başka önerisi olan varsa evet, toplam yedi oy. Oy çokluğuyla kabul. Üç kişilik bir e, öneriyi açık oylamayla yapabilirsiniz.
Evet.
Yine aynı şekilde
Benim önerim plan bütçede İmparator Gezer, Mesut Engin, İbrahim Günaydın.
başka bir önerisi olan var mı? Yoksa isterseniz bunu da bir oylayalım.
Evet, bunu da oylayalım. Kabul edenler.
Oy çokluğuyla.
Evet.
Beşinci maddeye geçiyorum. Belediye İmar Komisyonu seçimi. beş bin yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu yirmi dördüncü maddesiyle Belediye Meclis Çalışma Yönetmeliği'nin yirmi birinci maddesi hükümleri uyarınca görev süresi bir yıl süreyle sınırlı olmak üzere belediye meclis üyeleri arasından seçilmesi gereken İmar Komisyonu her siyasi parti grubunun üye sayısının meclisteki üye tam sayısına oranlanması suretiyle seçimi gerektiğinden meclisimiz uygun görüldüğü takdirde komisyon üç ila beş kişiden teşekkül olarak belirlenmesi ve açık oylama ile seçim hususunda karar ihtarınızı arz ederim. Aynı sistem geçerli bunda da.
Aynı şekilde
Yine isterseniz komisyon üye sayısı
yine benim önerim üç kişi olması komisyonda. Bunu, bunu oylayalım, üç kişi kabul edenler.
oylayalım isterseniz kişi. Oy çokluğu.
Evet.
Yine bir öneride
Oraya önerim İmar Komisyonu İmparator Gezen, Mesut Engin, Gülce Girgin. Kabul edenler.
oy çokluğuyla kabul. Barajı Su Birliği Meclis Üyesi seçimi. Belediyemizin üyesi bulunduğu Gelibolu Göksuvet Barajı Su Birliği'nin iki dört iki bin yirmi dört tarih ve iki yüz yedi sayılı yazısıyla talep edildiği üzere Birlik tüzüğünün yedi ve sekizinci maddeleri gereği yeni oluşacak birlik meclisinde belediyemizi temsilen doğal üye belediye başkanının yanında belediye meclis üyeleri arasından iki asil ve bir yedek üyenin açık oylama neticesinde seçim hususunda karar ihtarınızı arz ederim.
Evet. Bunda da isim önerebiliyorum.
Tabii tabii açık oylama başkanım.
Evet.
İsteyen istediğini önerebilir.
Ben asil olarak Gülce Girgin, Esin Mutlu'yu, yedek üye olarak da İbrahim Günaydın'ı öneriyorum.
Başka bir öneri var mı?
Kabul edenler.
Buyurun açık oylamayla. Oy çokluğuyla kabul. Katı Atık Yönetim Birliği gündemimizin yedinci maddesi, belediyemizin üyesi bulunduğu Gelibolu Göksuvet Barajı Su Birliği'nin iki dört iki bin yirmi dört tarih ve iki yüz yedi sayılı yazısıyla talep edildiği üzere birlik tüzüğünün yedi ve sekizinci maddeleri gereği yeni oluşacak birlik meclisinde belediyemiz temsilen doğal üye belediye başkanı da belediye meclis üyeleri arasında iki asil bir yedek üyenin açık oylama neticesinde seçim hususunda karar ihtarınızı arz ederim.
Evet.
Aynı şey geçerli başkanım.
Aynı şekilde burada da Esin Mutlu, Gülce Girgin Asil, İbrahim Günaydın'ı yedek olarak öneriyorum. Oylayalım.
Oy çokluğu.
Evet.
Gündemimizin sekizinci maddesi Gelibolu Yarımadası Kata, pardon, Gelibolu Yarımadası Eceabat ve Gökçeada Turizm Altyapı Hizmet Birliği'ne üye seçimi. Belediyemizin üyesi bulunduğu Gelibolu Yarımadası Eceabat ve Gökçeada Turizm Altyapı Hizmet Birliği Tüzüğü'nün yedinci maddesi gereği yeni oluşacak Birlik Meclisi'nde belediyemiz temsilen belediye meclis üyeleri arasından iki asil bir yedek üyenin seçimi hususunda karar ihtarınızı arz ederim. İki asil bir yedek.
Evet, bunda da yine bunlar toplantılar ağırlıklı bir arada olacağı için yine Gülce Girgin, Esin Mutlu, İbrahim Günaydın'ı aynı şekilde öneriyorum. Kabul edenler.
Oy çokluğu.
Gündemimizin dokuzuncu maddesi Kıymet Takdir Komisyonu üyesi seçimi. altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacakların tahsil usulü hakkında kanun doksanıncı maddesinin gayrimenkuller satış komisyonlarınca açık arttırmayla satılır. Satış komisyonu il ve ilçelerde en büyük mal memurunun ve tevkil edeceği zatın reisliği altında belediye meclisi tarafından kendi azası arasından seçilmiş bir zat ile alacaklı amme idaresinin selahiyetli bir memurundan ve gayrimenkulün bulunduğu yer tapu muhafızı ve temsil edeceği zattan teşrik teşekkül eder hükmü uyarınca oluşturulacak komisyonlarda görev almak üzere belediye meclis üyeleri arasından bir asil ve bir yedek meclis üyesi seçim hususunda karar iptalınızı arz ederim.
Ferhat Bey, bana, buna benim herhangi bir önerim yok. Bir dahaki meclis toplantısına yapalım. Gönüllü arkadaş olursa.
Bu çiftçi malları değil başkanım, bu kıymet takdir komisyonu.
Pardon. Kıymet takdir. Pardon, pardon, pardon.
Bu e, gayrimenkul değerlendirmesi, değerlemesi yapmak üzere e, bir kıymet takdir üyesi bir asil bir yedek olarak seçiliyor.
Evet.
Çok fazla işi olmuyor ama
Evet, buna da ben İmparator ve Gülce'yi öneriyorum. Kabul eden arkadaş.
asil imparator yedek oy çokluğuyla kabul.
Asil İmparator.
Gündemimizin onuncu maddesi Çiftçi Malları Koruma ve Murakabe Heyeti seçimi. dört bin seksen bir sayılı Çiftçi Malları Koruma Kanunu dördüncü maddesi uyarınca belediye meclislerinin yenilenmesinde Çiftçi Malları Koruma Meclisleri ile murakabe heyetlerinin üyelerinin yeniden seçilmesi öngörülmüştür.
Hı hı. Var mı da? Evet. Ya uyandırmayayım öyle bir.
Bu doğrultuda belediye meclisine üye seçilmek hakkına malik ve aynı zirai saha içinde ziraatle meşgul olanlar arasından Çiftçi Malları Koruma Meclisi'ne görev yapmak üzere beş asil beş yedek üye ile murakabe heyetine görev yapmak üzere beş asil beş yedek üyenin Eceabat Ziraat Odası temsilcisinin de görüşüyle belediye meclisimiz tarafından gizli oyla seçilmesi gerekmektedir. Karar itirazınızı arz ederim. Bu konuda başkanım bize gelen herhangi bir talep yok.
Talep olmadı.
Ee, ama Ziraat Odası'na da isterseniz soralım yazıyla.
Tamam.
Ee, bir istekli var mı? Onlara bir isterseniz bir sonraki toplantıya erteleyebiliriz bu konuyu.
Öyle yapalım. Öyle yapalım.
Tamam. Bu konuyu da oylayalım. Sonraki toplantıya ertelenmesini.
Sonraki toplantıya.
Oy çokluğuyla kabul. Denetim Komisyonu raporu. Belediyemizin iki bin yirmi üç yılına ait hesap iş ve işlemlerin denetimi amacıyla beş bin yüz doksan üç sayılı B D Kanunu yirmi beşinci maddesi uyarınca oluşturulan Denetim Komisyonu'nca düzenlenen yirmi üç iki bin yirmi dört tarihli rapor ekte sunulmuştur. Bilgilerinizi arz ederim. Raporu daha önceden meclis üyelerimize gönderdik. İsterseniz Tuğba Hanım bir açıklamada bulunsun.
Ee, burada denetim komisyonunda her yıl bütçe komisyonuna seçilen meclis üyelerimizden e, toplanarak bir önceki yılın e, mali verileri kontrol edilir. Burada esas olarak bakılan e, konular avansların devri olup olmadığı, bütçe emanetlerinin ne derecede ve hangi kıstaslar çerçevesinde ödendiği, personel giderlerinin belli oranları geçip geçmediği, bu da e, nüfusu on bin altındaki olan belediyelerde yüzde kırktır personel alım sınırları. Personel alımlarında da burada hem işçi personelin, memur personelin sözleşmeli ve aynı zamanda şirkette çalışan toplam personelin net ödemelerine bakılır. O oranlar içerisinde değerlendirilir.
Yine personel oranlarını hesaplarken bir önceki yılın gelir hesaplarına yeniden değerleme oranları eklenerek hesaplanır bu tutarlar ve onun üzerine yüzde kırk dilimi aşıp aşmadığına bakılır. E, zaten sizlerin de takdiri üzerine yüzde kırk dilimin aşması da belediye başkanlığının sorumluluğunda, denetim komisyonunun da aynı zamanda kontrolünde olan bir konudur. E, sizde veriler detaylıca yazıyor ama isterseniz ben, e, tek tek okuyabilirim. E, herhangi bir
Daha önce e, dağıttım mı meclis üyelerine?
hem şeyde dağıtıldı hem de faaliyet raporunda ve ilerleyen dönemlerde kesin hesapta da göreceğiniz üzere aslında hemen hemen aynı konular tekrar tekrar sizlerin elinden geçecek.
Dağıtıldıysa okumaya gerek yok herkesin. Okuması lazım.
Ee, burada, e, genel itibariyle gelir giderlerin, e, oranları, personel giderlerinin yüzde kırkı aşmadığının tespiti, aynı zamanda bütçe emanetlerinin istikrarlı ve düzenli bir şekilde ödenerek aynı zamanda gene, e, geçmiş yılın iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılından iki bin yirmi dört yılına hiçbir bir, e, bütçe emanetinin devretmediği olumlu yönleri özelliklerindeydi. Benim bahsedebileceğim rakamları da detaylı girmeyeceğimiz için başka bir konu yok ama sizin sormak istediğiniz bir şey varsa detaylıca cevaplayabilirim. Tamam.
Evet.
<laughs> Geçebiliriz
O zaman e, oylayalım bunu.
Bunun oylaması yok başkanım.
Ferhat Bey.
Bu bilgi veriliyor.
Hı, tamam.
Bilgi amaçlıydı bu.
Tamam. Bunda ben çıkıyorum herhalde. on ikinci maddede.
on ikinci madde evet, birinci
Evet.
Evet.
Meclis Başkan Vekili.
Faaliyet.
Başkanım buyurun.
Tamamdır.
Hı? Oylayacaksın.
Öncelikle hepinize hayırlı olsun diyorum. Meclis Başkan Vekili olarak on ikinci maddeyi Belediye Başkanı'nın iki bin yirmi üç yılı faaliyet raporunu genelgeye sunuyorum. Söz almak isteyen var mı? Sormak. O zaman oylamayı sunuyoruz herhalde.
Evet.
Evet.
Tamam.
Belediye Başkanı iki bin yirmi üç yılı faaliyet raporunu kabul edenler. Evet. Diğerleri ret mi çekimser mi? Bu konuda da
Çekimser.
Göksel Girgin çekimser, üç oyla çekimser.
Çekimser.
Bir sonraki meclis toplantısının tarihini belirliyoruz en son e, durumda. E, ilk cumaya denk geliyor. Mayıs ayının ilk haftası yapılıyor. Bir, bir sonraki ayın ilk haftası yapılıyor ve üç Mayıs genelde cuma günleri yapıyorduk. üç Mayıs saat on beş olarak uygunsa sizlerde de. Gündem dışı herhangi bir önerisi olan varsa onları alabiliriz.
Yok.
Var mı herhangi bir teklifi olan, bir önerisi olan, görüş isteği olan? Başkanım sonlandırabiliriz toplantıyı.
Şu an yok. Tamamdır.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hepinize hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.